Doğukan Demirci, Ardahanlıyım, İstanbul doğumluyum, pasta ustasıyım. 6 senedir Çıtır Fırın ailesiyle çalışıyorum. 2006 senesinde başladım. Eniştemin pastanesinde çırak olarak başladım mesleğe. 1,5 sene kadar orada çalıştım. Daha sonra başka bir yerde mayalı ustası olarak başladım. Asker edip geldikten sonra da pasta sektörüne geçip pasta ustası oldum. 15 seneye yakında da pasta ustalığı yapıyorum. Yetenek değil de daha çok disiplin olması gerekir. Özveriyle çalışması lazım. Yeniliklere açık olması lazım ve istikrarlı olması lazım. En keyif aldığım pasta, pastaların içinde de en çok meyveli pastalar. Hem görsel olarak süslemesi daha güzel oluyor, hem de lezzet olarak da benim beğendiğim bir pasta. Kısa çalışma saatleri olması daha önceden öyleydi en azından. Şu an içinde üretmek, yani gıda sektörü olduğu için hem insanlara hizmet veriyoruz hem de yaptığımız ürünleri beğendiklerinde geri gelen tepkiler bizi mutlu ettiği için. Mesleğimin zorlukları çalışma saatleri ve insanlara verdiğimiz hizmetteki risk olarak gıda olduğu için hijyen önemli. Söke Un'u 5 yıldır kullanıyorum Çıtır Fırın'da. Un giren bütün ürünlerimizi Söke Un'u kullanıyoruz. Kaliteli ürünlerde düzenli bir kalite sunuyoruz. Bununla ilgili müşterimizden geri gelen tepkiler de olumlu. İlk aldığımız kalite nasılsa üzerine koyarak kalitesi devam etmekte. Bu yüzden müşterilerimizden de olumlu tepki geldiği için Söke Un'la devam ediyoruz. Sorun da olumlu olarak yansıdı. Özellikle biz pasta bölümünde kullanıyoruz Söke Un'u. Poğaça açma olarak ve pasta keklerimizde özellikle daha iyi bir kabarma oluyor. Yumuşaklık, nem oranı daha yüksek. Bu şekilde olumlu bir yönü olduğu için Söke Un'u tercih ediyoruz. Ürünün görüntü olarak da yapısı olarak da olumlu tepki alıyoruz. Beğendikleri ürünleri lezzet olarak teşekkürleri geliyor tabii. Ustanıza teşekkür ederiz. Bu da sadece ustalıkla bitmiyor tabii. Kullandığımız ürünün kalitesinden dolayı müşterilere verdiğimiz hizmette teşekkür alıyoruz. Sorduğu sorularda başta gelen bu kadar çok çeşit üründe aynı kaliteyi, aynı istikrarı nasıl yakaladığıdır. Biz de bunu tabii ki de ustalığımıza değil, kullandığımız ürünlerle birleştiği zaman kaliteyi sağladığımızı söylüyoruz. Söke Un'un kalitesinden dolayı bizim de iyi ustalığımızla kaliteli bir ürün sunuyoruz. Bununla ilgili çok teşekkür alıyoruz. İstikrarlı ve disiplinli çalışmaları lazım. İlk önce yeniliklere açık olmaları lazım. Öğrenmeleri lazım. Hizmet sektörü olduğu için sağlığa ve hijyene dikkat etmeleri lazım.